Arkadaşlar merhaba. Sizinle konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi biz sizinle en son e, temsil heyetinin Ankara'ya gelişini işlemiştik. Şimdi de Son Osmanlı Mebusan Meclisi ve Misak-ı Milli'yi işleyeceğiz. Biliyorsunuz e, Amasya görüşmelerinde Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin, daha doğrusu Mebusan Meclisi'nin tekrar toplanması istenmişti. O tarihten sonra e, yurt genelinde seçimler yapıldı ve Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması kararlaştırıldı. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi Atatürk e, bu seçimlerde Erzurum'dan milletvekili olarak seçildi ama Mebusan Meclisi'ne katılmadı. Mebusan Meclisi'ne gidenlere üç şey söyledi. Bir, beni meclis başkanı seçtirin ki yarın bir gün meclis dağıtıldığında ben sizi istediğim yerde toplayabileyim. İki, zaten mecliste e, çoğunluktasınız. Bu yüzden de e, kararları birlikte alabilmek adına e, müdafaa hukuk grubu kurun dedi. E, maalesef bu gerçekleşmedi. Orada e, başkentte olması dolayısıyla, padişahın orada bulunması dolayısıyla e, meclise gidenler Felah-ı Vatan grubuna katıldılar arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal son olarak da Erzurum ve Sivas Kongresi kararlarını mecliste kabul ettirdi. Zaten oy çokluğu sizde dedi. Nitekim de tek gerçekleşen olay Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesi oldu. Misak-ı Milli kararlarını hatırlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim çok e, ünlü e, ve çok duygulu bir videomuz vardı. Birazdan da atacağım size onu. Mondros imzalandığı tarihte Türk ve İslam çoğunluğunun bulunduğu bölgeler hiçbir surette birbirinden ayrılamaz bir bütündür. Ne, de, ne diyordu kısaca? Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. İki. Arap, Arap topraklarının geleceği bölge halkının vereceği oylara göre belirlenecektir. Bu da e, tamamen e, halkın istediği yönde olmasını istiyor gelişmelerin. İkinci, bir diğeri, üçüncüsü, halkın oyları ile anavatana katılan Kars, Ardahan ve Batum'da gerekirse tekrar halk oylaması yapılabilir. Burada da Türk nüfusunun fazla olduğu kanıtlanmak isteniyor arkadaşlar. Azınlıklara verilen haklar komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklar kadar olacaktır. Bu da ülkeler arası eşitliği, denkliği benimsediğini gösteriyor Misak-ı Milli kararlarının. Bir diğeri, İstanbul ve Marmara'nın güvenliği her türlü tehlikeden korunmalıdır. Boğazların dünya ticaretine ve ulaşıma açılması bizimle diğer devletlerin birlikte vereceği kararlarla geçerli olacaktır. Burada da e, boğazların güvenliği ve yönetimi koruma altına alınmak istem, istenmiştir. Batı Trakya'nın hukuki durumu halkın serbestçe vereceği oylarla belirlenmelidir. Burada da arkadaşlar yine Wilson ilkelerine dayanarak nüfusumuzun fazla olduğu bölgede geri alınmak istenmiştir. Bir diğeri siyasi, mali, iktisadi eriş, e, gelişmemizi engelleyen her türlü kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Burada da tam bağımsızlık ve kapitülasyonların kaldırılması, yani e, ekonomik bağımsızlık vurgulanmıştır. Evet arkadaşlar, baktığımızda e, misak-ı milli kararları kabul ettikten sonra ne oldu? Şimdi onları bir e, inceleyelim. Arkadaşlar, misak-ı milli kabul edildikten sonra hemen arkasından İtilaf Devletleri Mebusan Meclisi'ni e, ne girdiler ve Mebusan Meclisi'ni dağıtarak İstanbul'u işgal ettiler. Bazı T B M M milletvekillerini tutukladılar. Bazıları da onların elinden kaçarak Ankara'ya gelerek Mustafa Kemal'le birlikte T B M M'yi kurdular. Şimdi İstanbul işgal edildi. Ee, misak-ı milli kararları alındıktan sonra, çünkü bu misak-ı milli kararları biliyorsunuz İtilaf devletlerinin çıkarlarına aykırı, böyle bir karar alamazsınız diye Mebusan Meclisi'ni kapatıp İstanbul'u işgal ettiler. Peki İstanbul'un resmen işgali üzerine alınan tedbirler nelerdir? Ee, arkadaşlar temsil heyeti İstanbul ile her türlü haberleşmeyi kesmiştir. İstanbul'da bazı milletvekilleri tutuklanmıştı biliyorsunuz. E, temsil heyeti de Anadolu'daki İtilaf devletlerinin subaylarını tutuklamıştır, karşılık vermiştir bu duruma. İtilaf devletlerinin İstanbul ve Adana'dan asker ve silah sevkiyatını engellemek için Sakarya'nın Geyve ilçesinde, Niğde'nin Ulukışla ilçesindeki demir yolları tahrip edilmiştir ki bu tahribattan dolayı e, sevkiyat gerçekleşemesin. Anadolu'daki resmi kuruluşların, yani kamu kurumlarının, resmi kuruluşların her türlü para ve kıymetli eşyaları milli mücadeleye aktarılmış ve İstanbul'a gönderilmemiştir. Böylelikle Kurtuluş Savaşı'na ne sağladık arkadaşlar? Bir nevi biraz para sağlamış olduk. Ee, İstanbul'un işgal edilmesinin sonuçlarına baktığımızda Mustafa Kemal'in haklılığı ve ileri görüşlülüğü bir kez daha kanıtlanmıştır. Halkın milli mücadeleye olan inancı ve desteği daha da artmıştır. İstanbul hükümetine e, olan güven giderek azalmıştır ve Mebusan Meclisi'nin kapatılması T B M M'nin açılmasını sağlamıştır. Şimdi Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldı. Büyük Millet Meclisi niye açıldı arkadaşlar? Çünkü halk e, milletvekilleri seçmişti. Bunları Mebusan Meclisi'ne gönderdi. Bu Mebusan Meclisi'nde İtilaf Devletleri kapatınca dolayısıyla halkın bir meclise ihtiyacı var. Bir e, birlikte karar alma organına ihtiyacı var. Dolayısıyla Büyük Millet Meclisi açıldı. Mustafa Kemal de tekrar yapılan seçimlerde Ankara Milletvekili seçildi ve e, buna e, biz biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi demiyoruz çünkü daha Türkiye Cumhuriyeti kurulmadı.
E, Büyük Millet Meclisi'nin temeli tam bağımsızlık, milli egemenlik ve vatanın bütünlüğü ilkeleri üzerinden hareket etmiştir. Peki meclisin özelliklerine bakalım. Kurucu bir meclistir. İleride yeni bir anayasa hazırlayacak arkadaşlar. Demokratik bir meclistir çünkü meclisin üyeleri, milletvekilleri tüm halk tarafından seçimle belirlenmiştir. Güçler Birliği ilkesine göre çalışmıştır. Çünkü o dönem savaş dönemi ve hızlı karar alıp uygulamak için Güçler Birliği'ne ihtiyaç duymuştur. Yani yasama, yürütme ve yargı güçleri T B M M'nin pardon Büyük Millet Meclisi'nin bünyesinde toplanmıştır. Meclis hükümeti sistemini benimsemiştir. Çünkü o dönemde bir ülke yok, ülkenin başkanı da olmadığı için meclis başkanı aynı zamanda hükümetin başkanı anlamına gelecek. Meclis hükümeti sistemini benimsemiştir. İçinde siyasi partiler kesinlikle yer almıyor arkadaşlar. Çünkü bir savaş döneminde eğer siyasi, siyasi parti olursa meclis içerisinde farklı fikirler olacak ve bu farklı fikirlerin birbirleriyle çatışmasından dolayı e, var olan olay üzerine, savaş üzerine çok fazla odaklanılmayacak. Bu yüzden de bölünme olmasın diye siyasi partiler kesinlikle yer almıyorlar arkadaşlar. Şimdi Büyük Millet Meclisi kuruldu ya arkadaşlar. E, aynı zamanda Büyük Millet Meclisi kuruldu diye herkes alkışlamadı tabii ki. Bazı sıkıntılar da doğdu. Neler peki onlar? Şimdi bakalım. Arkadaşlar Büyük Millet Meclisi'ne karşı herkes dedim ya alkışlamadı. Bazı ayaklanmalar çıktı. Şimdi ayaklanmalara bakalım. Ayaklanmalar dört türlü gerçekleşti. Bir, azınlıklar ayaklanma çıkardı. İki, İstanbul hükümetinin desteği ve İstanbul hükümetinin e, dürtüklemesi sonucu e, ayaklanmalar çıktı. İstanbul hükümetiyle İtilaf Devletleri birlik oldular ve e, ortak çıkardılar ayaklanmaları, onlar var. Ve son olarak da Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmalar var. Arkadaşlar azınlıklar Pontus ayaklanmasını ve Ermeni ayaklanmasını çıkardılar. Biri e, Doğu Karadeniz'de, biri Doğu Anadolu'da. İstanbul hükümetinin çıkardıkları e, Balıkesir civarında Kuvayi İnzibatiye, yine Anzavur ayaklanması var. İstanbul hükümeti ve Osmanlı Devleti'nin birlikte çıkardığı genellikle aşiretlere hedef aldı. Biliyorsunuz aşiretler çok kalabalık aileler. Mesela Cemil Çeto aşireti, Milli aşireti, Sivas'ta Koçgiri aşiretini ayaklandırdı. Yine Düzce, Hendek, Bolu, Adapazarı ayaklanmaları var. Şöyle bir hat üzerinde bir ayaklanma çıktı. Cemil Çeto var arkadaşlar. Bütün bunlar bastırıldıktan sonra düzenli orduya katılmak istemeyen Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmalar da var. Bunları da inceleyeceğiz. Peki bu ayaklanmalara karşı T B M M hükümeti, Büyük Millet Meclisi hükümeti ne e, önlemler aldı? Onlara bakalım. Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkardı. Yani vatana ihanet kanunu. Bu e, kanunla meclisin otoritesi artmıştır. Bir kanun çıkarmak yasama yetkisini kullanmanın kanıtıdır. Ayaklanmaları cezalandırmak için istiklal mahkemeleri kurulmuştur arkadaşlar. Mahkeme kurmak Büyük Millet Meclisi tarafından kurulduğu için e, aslında bir yerde yargı ve yürütme yetkisini de kullandığını gösterir. Milletvekillerinin de bu mahkemelerde görev alması yargı yetkisini kullandığının kanıtıdır. Şeyhülislam e, T B M M'nin ne kadar kötü bir örgüt olduğuna dair fetvalar yayınladı. Bu fetvalara karşılık da T B M M hükümeti, Büyük Millet Meclisi hükümeti Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'ye karşı fetvalar hazırlattı. Onların fetvalarının e, çürütmek için, doğru bilgi olduğunu, olmadığını ifade etmek için ve halkı doğru bilinçlendirmek amacıyla Hakimiyeti Milliye Gazetesi ve Anadolu Ajansı çıkarıldı arkadaşlar, açıldı. E, ve böylelikle ayaklanmalar bastırılmaya çalışıldı, bastırıldı. E, son olarak da ne oldu arkadaşlar? E, Kuvayi Milliyeciler ayaklanma çıkardılar. Ayaklanmalarının sebebini hepimiz biliyoruz. Çünkü onlar de, dediler ki biz düzenli orduya kesinlikle katılmak istemiyoruz. Biz kimseden emir almak istemiyoruz. Biz bir örgütlenmenin içine katılmak istemiyoruz. Biz böyle iyiyiz, rahatız diye ne yaptılar arkadaşlar? Bu süreci götürmeye çalıştılar, isyan ettiler. Dolayısıyla bu da T B M M'yi çok büyük sıkıntıya uğrattı. Neredeyse Kurtuluş Savaşı için ayırdığı tüm e, paraya yakını e, bu isyanları bastırmak için şey yaptı. Nitekim de bastırıldı isyanlar ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi artık rahat bir nefes aldı. Peki bakalım arkadaşlar, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, açıldıktan so- e, sonra ne gibi gelişmeler yaşandı? Arkadaşlar on Ağustos bin dokuz yüz yirmide artık San Remo Konferansı'nda Sevr Antlaşması'nın taslağı belirlendi ve artık Sevr Antlaşması'nı imzalayın dedi. Sevr Antlaşması bir antlaşmadan çok arkadaşlar bir ölüm fermanıdır. Şimdi maddelerini tekrar incelediğimizde e, bunu tekrar anlayacağız. Siyasi hükümler ve sınırlarla ilgili maddeleri vardır. Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanlara verilecek. Suriye, Adana, Antep, Urfa, Maraş Fransızlara bırakılacak. Arabistan ve Musul dahil Irak İngilizlere bırakılacak. Rodos ve on iki ada İtalyanlara, Ege adaları Yunanlılara, İstanbul Osmanlı'da kalacak ancak barış şartlarına uyulmazsa İstanbul'da Türklerden alınacak. Boğazlar Türklerin yer almadığı bir komisyona bırakılacak. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacak. Biri Pontus Rum Devleti, biri Ermeni Devleti. Bakın arkadaşlar, çok küçük bir alana Türk Devleti'ni ne yapmaya çalışıyorlar? Sıkıştırmaya çalışıyorlar. Tüm toprakları e, elimizden bu antlaşmayla almaya çalışıyorlar. Ayrıca askeri hükümleri de var.
Ee, Osmanlı ülkesinde mecburi askerlik kaldırılacak. Asker sayısı elli bin yedi yüz olacak. Ordunun ağır ve silah ve uçakları olmayacak. Deniz gücü on üç küçük gemiyi geçemeyecek. Bakın askeri hükümlerle de e, devletin elini kolunu bağlamaya çalışıyorlar. Hiçbir işgale karşı direnmemesi e, için uğraşıyorlar arkadaşlar. E, ekonomik hükümlere baktığımızda kapitülasyonlar genişletilerek tüm devletlere verilecek. Osmanlı'nın maliyesi itilaf devletlerinin kontrolünde olacak. Osmanlı Devleti savaş sonrası tazminat ödeyecek. Biliyorsunuz Wilson prensipleri ne demişti? Savaş tazminatı kimse ödemeyecek demişti. Ama Sevr Antlaşması'nda Osmanlı hükümetini savaş tazminatı ödemeye mahkum ediyorlar. Bu da kendi yaptıkları işlerle aslında bir yerde çeliştiklerini bize gösteriyor. Sevr Antlaşması hukuken geçersiz bir antlaşma. Çünkü bin sekiz yüz yetmiş altı yılında kabul edilen Kanuni Esasi, yani Osmanlı'nın ilk ve tek anayasasına göre uluslararası antlaşmaları onaylamak bir padişah artı Mebusan Meclisi'nin onayıyla gerekli. Peki Mebusan Meclisi'ni on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un işgaliyle dağıttıkları için ortada bir Mebusan Meclisi yok. Dolayısıyla imza atılmayan bir antlaşma Mebusan Meclisi tarafından geçerli olur mu? Tabii ki geçerli olmaz. Bu yüzden arkadaşlar hukuken geçersiz bir antlaşmadır. O dönem hükümeti, e, Damat Ferit Paşa e, başkanlığındaki hükümet e, sarayda e, maalesef ki e, Saltanat Şurası adında bir güruh toplayıp bunu imzalatıyor. Halbuki hukuken geçersiz bir antlaşma. Sevr Antlaşması bizim e, her türlü e, bağımsızlığımıza aykırı bir antlaşma ki zaten Mustafa Kemal de Sevr'e karşı tepki çok büyük göstermiştir ve Sevr Antlaşması bizim e, nazarımızda yok hükmündedir demiştir. Ve Sevr Antlaşması imzalandıktan sonraki e, ülke haritasına, Osmanlı haritasına baktığımızda sadece bu bölgeler Osmanlı'nın çok küçük bir bölge arkadaşlar. Dolayısıyla artık ne başlayacak? Ülkede bir kurtuluş savaşı başlayacak. Çünkü bu şekilde bizim topraklarımızı ne yapamayacaklar arkadaşlar? Alamayacaklar. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimizde Kurtuluş Savaşı örgütlenme sürecini e, ve Kurtuluş Savaşı sürecini işleyeceğiz. E, konularımız bitmek üzere. Lütfen sizden ricam bu konularla ilgili testlerinizin çözümlerini e, bir an önce yapın. E, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.